Şefkatli kollarını aç bana annem. Geceler çok soğuk, sessiz ve karanlık. Üşüdüm, üstümü örtsene annem. Anne, annem, anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Başladı mı? Evet, şu an e, Hacıyahya Mahallesi Şahbaz Sokak'tayız.
Evet.
Nuran teyze bera Nuran teyze ile beraberiz. Yanaş biraz. Nuran teyze bizim Mustafa Bey ve Ali Turgut'un anneleri olur. Biz de kendisini evinde ziyaret ettik. Evet Nuran teyze, kamera sende.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben bu Ömer oğlumu da tanıyorum zaten.
Kimi?
Ömer mi dediydin demin?
Ee, hangisini Ömer? Ömer sizin oğlanlar dedim. Ali ile Mustafa.
Bim'de de bana hürmet eder temelli.
Bu ha bu o kamerayı çeken o.
Oğlan ya.
<laughs> Şimdi bu e, Şahbaz Sokağın sakinlerisin değil mi siz?
En büyükleri benim.
Şimdi senden başka kimse yok mu burada?
Doğru.
En kıdemlisi sen misin?
Hayır.
<laughs> Başka kim var eskilerden?
En, en kıdemlisi Allah.
Amenna, amenna.
Ya.
Şey eski komşulardan kim var başka? Sokağın yani yerleşik olarak.
Araboğlu'nun hanımı var.
He.
O da şimdi burada Denizli'ye gitti.
Şurası bunların.
O da öyle yok.
He. Sen de yazlığa gideceğimişsin, Ali götüreceğimiş.
Ben de yazlığa gideceğim.
Yani artık siz yazdı. <laughs>
Şahbaz'ın kızı var. Demin burada oturuyordu.
Aa evet, Şahbaz'ın.
Yerli olarak o var. O kaldı.
Yani üç kişi bir de şey var. Ejderlerin öbür sokakta mı?
O, o arka sokakta kaldı.
Arka sokak. Onlarla da görüştük geçen sene.
He.
Şimdi seni e, Gümüşhacıköy'e izliyor.
<laughs> Burada eski eskiden Ankaralıların eviydi burası.
Şahbaz sokakta duranlar da izleyecek seni şimdi.
Şimdi Tavan'ın evi.
Ha. Ha sattılar. Hangi Ankara'nındı?
Ahmet Ankaralı vardı.
Ahmet'i bura mıydı onların evi?
Ya bura.
O öbür tarafta değil miydi?
Orada bunların.
Ahmet Hoca'yla da görüşüyor. Buradaymış.
<laughs>
Evet, e, ora e, kamera çekiyor. Ne diyeceksin? Ali de seni izleyecek.
Çok teşekkürler.
Mustafa da izleyecek seni.
Çocuklarıma çok teşekkürler. Çocuklarım çok hayırlı.
E,
Her zaman böyle bir yerler yaptırırlar.
yani annelerine sahip çıkıyor.
Onlar, ya,
Böyle anne herkese lazım. Dua alıyorlar yani.
ya benim doğam,
Ali Bey'e, Mustafa Bey'e buradan e, dualarını iletiyoruz.
benim doğam da onlara yeter.
Evet, oradan oraya bir el salla o zaman şöyle bir.
Ya çocuklarım çok hayırlı. İkisi de.
Mazide kalan hatıra gibi şefkatli kollarını aç bana annem. Geceler çok soğuk, sessiz ve karanlık. Üşüdüm, üstümü örtsene annem. Anne, annem, anne.